Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizi neler bekliyor? Hayatınızda e, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu e, tam dolunayın öncesi neler yaşıyorsunuz ya da işte e, önümüzdeki süreçlerde ne yapacaksınız? Anın enerjisiyle birlikte kendi hayatınızda şu anda olup biten e, ya da dikkat etmeniz gereken döngüler nelerdir? Bir onlara şöyle bir kısaca bir bakmak istedim. Sizinle ilgili. Şimdi hadi bakalım evrenin ve sistemin yardımıyla doğru kanaldan doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Farkındalığınızı yükseltmeye niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşım sen. Evren sana nasıl bir işaret gönderiyor? Kendi hayatınla alakalı neyin farkındalığına varman gerekiyor? Bunlara bir bakalım bakalım. Toprak şövalyesini verdi. İmparatoriçe verdi. Cesur dedi. Aşk ateşi, pardon, <laughs> ateş dokuzlusu. Ateş dörtlüsü, hava yedilisi ve hava sekizlisini de verdi. Aslında şöyle veriyor. Kapanı kısılmış olan duygularınızdan artık bir şeyleri gün yüzüne çıkartacağınızı, kendinizi çıkmazda hissettiğiniz her durum ve her karmaşayla ilgili burada maddi manevi her ne olursa olsun kendinizi dışarıya çıkartacağınız, kendinizi artık korkularınızın üstüne gideceğiniz, gitmeniz gereken bazı dönemlerde olduğunuzdan bahsediyor aslında burası sizinle ilgili. Evet, burada aslında sınırsız bolluğu kendi hayatınıza çekebilme ve kendinizi besleyeceğiniz, artık bu saatten sonra kendinizi besleyeceğiniz bir dönemlere gireceğinizi, başkalarını değil de kendinizi. Çünkü siz e, pes etmeyen, kendi yarattığını koruyan, cesur, e, idealist bir insansınız. Ve burada e, aslında ne kadar geçmişte yara alsanız da bu yaralardan sürekli artık bittim dediğiniz yerde her zaman kendinizi kaldırmayı başaran bir e, enerji boyutunda gözüküyorsunuz. Evet, fazla gözlemcisiniz. Fazla e, farkındalığınız çok fazla. Evet, burada belki de kurban psikolojisinden çıkıp da artık burada e, kapanı kısılmışlıklardan geçip artık harekete geçmekten korkmamayı, kendinize e, böyle kararlar vermiş veya işte mekan, işte yer, duygu değişimliği e, ya da işte bir iş yerinde bırakıp işi tekrar başka bir şeye geçmek ya da işte bulunduğunuz iş konumunda, kariyer konumunda biraz daha sağlamlara ilerlemek, daha böyle cesur davranmak, korkak değil. Artık bu döngünün içerisine girdiğinizi ve ne istediğinizi bilen, pes etmeyen, çok fazla cesaretli bir enerji boyutuna girmişsiniz. Evet, sadık, adanmış, onurlu, kibar, aslında bütün sorunları kendinizin çözdüğünü ya da işte burada artık verdiğiniz sözleri onurlandıracak bir şekilde kendinize de verdiğiniz sözler sizi ileriye taşıyacak ve mutluluğun habercisi olabilecek bir döngü içerisine girdiğiniz durumdasınız. Burada bazılarınız için arkadaşlar sanki evlilik, eğer ki ya da işte evliliğe giden bir ilişkiyle ilgili böyle bir durum söz konusuysa burada tekrar o evliliği gözden geçirmeniz gereken ya da o ilişkiyi bir daha gözden geçirmeniz gereken durumlar içerisindesiniz. İşte burada bir projeyi tamamlayacağınız, bir istediğiniz bir durumu tamamlayacağınız ve mutluluğunuzu aslında imzalayacağınız bir döngü içerisine ilerliyorsunuz. İster burada bitiş, tam anlamıyla kopuş, arkanızı dönüp gitmek ya da işte e, tekrar yeniden denemek. Burada artık verdiğiniz kararlar sizi onurlandıracakmış diyebilirim. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı şurada, şunu attı kucağıma. <clears throat> Üçüncü çakra, beşinci çakra, altın tutan erkek ve bağımlılıklar. Hmm. Yani burada bazılarınız için e, ve şifa. Bakın ne olursa olsun burada üçüncü ve beşinci çakranın blokajları, işte hazmedemediğiniz bazı durumlar. Burada bir türlü işte verdiğim, yaptığım, ben bu sonuç benim aslında böyle olmamalıydı. İşte bir kariyer içerisindesiniz ama bu kariyerde e, onurlandırılmadınız, görülmediniz belki de. Burada o hazmedemediğiniz durumlarla ilgili konuşmak isteyip konuşamadığınız, kendinizi ifade edemediğiniz durumlar söz konusu. İfade edemedikçe de kendinizi o kadar e, çıkmazın içinde hissettiğiniz, işte ben ne yaptım, ben neden böyleyim, neden beni görmüyorsunuz, neden benim e, verdiğim kadar alamıyorum ben e, diye bu şekilde böyle bir düşünce kalıbınız ve bunu da hazmedemediğiniz, e, kızdığınız, öfke duyduğunuz şeylerle karşı karşıya, konularla karşı karşıyasınız büyük olasılıkla. Evet, konuşmak istiyorum ama artık o kadar çok yara aldım ki hiçbir şeyi ifade bile etmeye gücüm yok ya da istemiyorum tarzında böyle bir düşünceniz olsa da Aslında bütün hedefiniz çok daha sağlam, çok daha e, sağlam derken işte maddi manevi sağlamlıktan bir şeye hareket etmek istiyorsunuz ama sağlam. Ya var ya yok, ya olacak ya olmayacak. Artık buradaki döngü kapanacak ve yeni baştan başka bir döngü başlayacak derken size burada niye bilmiyorum ama değnek dörtlüsüyle birlikte mutlu aile ya da işte huzurlu bir başarının altına burada bağımlılık verdi. Bazen gerçekten bağımlı mısınız? Sırf alıştığınız diye e, sıkıntılı durumlardan kopamıyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız için galiba burası. Yani mutsuzsunuz ama alıştığınız için ya da işte kapanı kısılmış ya da işte maddi gelirden kaynaklı bir türlü e, hayal ettiğiniz, istediğiniz o kutlamayı, o başarıyı, o zaferi sanki elde edemeyip de elde edemeyeceğinizi düşünerek, kendinizi o yüzden burada kapana kısılmış gibi hissederek, özgüven eksikliği hissederek buradaki bağımlılığınızdan büyük olasılıkla kurtulmaktan da korku enerjisi çalıştırıyorsunuz. Ve burasını şifalandırmanız gerektiğini, artık işte e, üçüncü çakrada da beşinci çakrada da olduğu gibi ya da bağımlılıklarınızda olduğu gibi <clears throat> artık sistem özellikle Haziran ayı itibariyle e, sizleri hani bu duruma aslında getirmek istiyormuş. Yani bak, kararlarını ver. Burayı halledemediniz, tekrar yeniden oraya döndünüz. Yapamıyorsunuz, tekrar o konuşmalar bir daha geriye gidiyor. Anlatmak, ifade etmek istiyorsunuz kendinizi, olmuyor. Tam toparladım maddiyatımı derken yeniden tekrar birkaç ay önceye dönüyorsunuz gibi gibi. İşte oradaki durumu çözemediğiniz için sistem sizi geliyor geliyor buradaki durumla karşılaştırıyor ve yüzleştiriyor. Olmaz, bir dur. Senin iyileşmen için buradaki bu bağımlılıklarından ve kapana kısılmışlık duygundan çıkman lazım. Bağımlılık düşüncedir. Bazen nesnelerdir, bazen kişilerdir ya da bazen bir ailedir, ebeveyndir vesaire arkadaşlar. Ya da sadece düşünceleriniz, anlatabiliyor muyum? Korkmayın, ilerleyin dedi. <clears throat> Devam edelim bakalım ne verecek sizin için. Başka benim yoldaşlarımla alakalı neyi bilmeleri lazım, nasıl yönlenmeleri lazım? Peki nasıl yönlenmeniz lazım diye bu sorumuzu soralım kartlarımıza. Üzüntü dedi. Mola. Mahkeme.
Saklı kalp. Nasıl yönlenmeniz gerekiyor ve zaman. Ve tilki. Arkadaşlar birazcık uyanık olun artık. Artık bazı bir şeylerin farkındalığına varın. Buradaki kurnazlık, sizin arkanızdan iç çeviren her durum, kendisini zeki sanan kişiler veya e, koşullar, her şeyin farkındasınız. Ve bunun için gerçekten e, çok fazla kendinizi yıpratmış ve kendinizi üzmüşsünüz. Aynı İmparatoriçe de verdiği gibi. Ben verdim, ben verdim, hep ben besledim, hep ben. Beslemeyeceksin işte. Yapmayacaksın. Artık en azından bu saatten sonra yapmayacaksın. Almadan vermeyi çıkaracaksın hayatından dedi kartlar. Kendine bir çekil. Şöyle bir içine bir dön. Hazmedemediğin şeyleri tek tek yaz. Ve bunları bir daha yapmamak için kendinle yüzleş. Yüzleşmen gereken kişilerle de yüzleş. Artık burada evet bazı zamanlarda duygularınla hareket etme. Etmen gerektiği yerde et. Yani nedir? Sana bir adım geliniyorsa sen e, bir adım git. iki üç adım koşma. Ve burada aslında e, nasıl söyleyeyim? İçinden geçenleri, hisleri belki işte saklıyorsun. Saklama. Kalbini kırarım. Ya işte biterse, ya ben blöf yaparım olmazsa, ya da işte maddi olarak e, ne yapacağımı bilmiyorum, sıkışma enerjisindeyim. Bırak dedi. Maddi olarak duygularını şöyle bir kenara bırak. Zaten senin a, ticari zekan ya da işte e, çalıştığın ortamla ilgili bu zekan seni zaten ileriye götürecek bir potansiyeldesin dedi. Lütfen duygularını hareket etme. Ve artık buradaki bağımlılıklarından doğru zamanı bekledin ve akışa teslim oldun. Hala buradan bırakmıyorsun burayı, sıkı sıkı tutuyorsun. İhtiyacın olan sadece senin zamandı ve o zamanı sana verildi. Artık şimdi kendinle yüzleşme vakti. Lütfen kendine ifade et, kendine konuş. Evet, bazı şeylerde de bir bazı gerçekleri öğrenebilirsiniz. Bilmediğiniz, duymadığınız bazı şeyler, sizden gizlenilen, saklanılan, arkanızda kurnazca hareket edilen durumlar, yalanlar, dolanlar vesaireler, bunlarla ilgili bir açığa çıkma. Artık olayları tarafsız bir şekilde tamamen gün yüzüne çıkaracak ve bunları duyacağınız zaman dilimi içerisindesiniz. Lütfen kendinizle savaşın. Eğer ki siz değişmiyorsanız sistem size sanki bunları kafanıza vurarak gösterecekmiş gibi. Lütfen dinlendin, ara verdin, çok yorgunsun. Çok yorgunsun ve çok üzgünsün. Duygusal olarak çok çöküştesin arkadaşım. Ve burada artık kendini toparla dedi. Dün dünde kaldı. Dündeki yapılan hatalar bitti. Şimdi tekrar başa döndün. Şimdi bu baştan sıfırlandın bak. Sıfırlandın. Hep bize sorarlar ya.
Şimdi bu aklınla nerede olmak isterdin? Biz de deriz ki işte atıyorum e, bekar olmak isterdim. Evlendiğim ya da okul zamanımda olmak isterdim. İlk yeni evlendiğim zamanlarda olmak isterdim falan filan. Neyse. Yani e, çocuk olmak isterdim belki de, işte o çocukluğumuzu özlemişizdir falan. İşte burada sistem sizi tam olarak da bu noktaya getirdiği bir döngüde. İşte bu aklınızla bırakın her şeyi, sıfırlandınız bu aklınızla. Şimdi hayatı tekrar geriye dönerek değil de bugünden itibaren yaşamak sanki doğru zaman geldi dedi. İşte bu o zaman gibi. Kendini sev, kendine değer ver dedi. <clears throat> Peki, buradan da soralım. Benim yoldaşlarım, bazı bazılarınız için de mahkemelik, boşanma süreci gibi böyle bir durumlara gelmiş olabilirsiniz. Evet, burası e, ilerlemeniz gerekiyor. İşte her konuda ne olursa olsun ilerlemen gerekiyor arkadaşım. İlerle. Durduğun yerde durma. Seni üzen durumların üzerlerine git ya da gidemiyorsan orada bırak. Hayatını sıfıra çek ve ilerle dedi. Evet, bazı zorunluluklarımız elbette ki var ama o zorunluluk bir sürü zorlukları atlatmışsın ki onlar nedir dedi. Evet, ihtiyatlı. Evet, gerçekten hala aşırı ihtiyatlı. Yani aşırı kendini korumacı olarak ilerliyorsun. Ee, kendini çok fazla gizliyorsun. Kendini kendini görmekten e, geriye çekilmişsin. Çok temkinli adımlar atıyorsun dedi. At tabii ki de. Ama korkmadan, özgürce. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? İlerle. İstediğin şeye doğru ilerle. Yeniden yeni bir bakış açısı bakın. Aynı. Yani aynı şekilde söylüyor. İmparatoriçenin altına hazmedemediğin e, durumları söz konusu ve onun üstüne mola. Mola verdin, dinlendin, bir içine döndün, bir baktın. Alma verme dengesini bir türlü dengeye oturtturamadın. O yüzden şimdi yeni bir bakış açısı içerisine gir. E, ya artık kendini toksik davranışlardan veya seni hayal kırıklığına uğratan herkesten görüyorsun artık. Ya görüyorsun, peki seni hayal kırıklığına uğratıyor. Neden hala orada bağımlı durmaya çalışıyorsun dedi. Sen artık toksik davranışlarda bulunuyorsun dedi. Lütfen çık artık, çık oradaki o üzerindeki ölü toprağı at dedi. Sınırlar çiz kendine. İnsanlarla ya da işte bazı sınırlar koy artık. Ben şu sırada şunu yapacağım. Kendimi güçlü ve sınırlı hissediyorum. Ya da işte sınır koymanıza, bu sınırlara saygı duyulmasına izin vermeyin. Yani saygı duyulmasını isteyin. Kendinize o sınırı koyun ve burada size saygı duyulsun. Bunu konuşun, bunu dile getirin. Siz bu sınırlarınızı çizmezseniz kimse sizin sınırınızı içine dahil e, yani olurlar.
Her şeyinize karışırlar. Sen sınır çizmiyorsun. İş yerinde, ailende, eşinle bile sınırını çizmiyorsun. Bazı kurallar koymuyorsun ve sınır ihlali yapılıyor diye kızıyorsun. Hayır, sen kurallarını koy. Senin sınırının dışına çıkamasınlar, giremesinler içeri. Saygı duymalarını istiyorsun. Onlar da duymadıkları zaman başkalarına kızıyorsun. Kendi kendine kızıyorsun ama. Yapma bunu dedi. Evet, bilinmeyen. Ee, burada zaten saklanma durumları falan filan var ama hani genel olarak aslında bir insanın yüzünü görmek, gerçekliği görmek, e, kendi yüzünü ifade etmek. Bilinmeyen konular seni korkutuyor dedi. Gelecekte, gelecekte nasıl ilerle, ilerlemekten korkutuyor. Örnek. Evlisindir, boşanma davası süresi içerisindesindir ama karar aşamasındasındır. Ben bu kararı versem mi vermesem mi? Kardeşim, e, korkuyla ilerleyemezsin. Sen zaten bu düşünce kalıbının içerisine geldiysen zaten burada sorgulayacağın durumlar vardır. Belki de bitmesi en güzeli ama tabii ki de fevri kararlar vererek değil. İşte burada kendini korkuyla sınırlandırma. Hayatına getirdiğin bereketi gör. Aslında sen bereketli bir insansın. Sağlamsın. Sadece yanılmış olabilirsin. Olabilir. Hepimiz yanılabiliriz. Neden kendine acımasızsın? Neden burada kendini işte ben e, yapamıyorum, hazmedemiyorum, ne yapıyorum, konuşmak istiyorum, anlatamıyorum, ifade etmek istiyorum, olmuyor. Kapana kısıldım, korkuyorum. Korkma. Korkma, hepimiz hata yapabiliriz. Biz yeter ki o adıma bir adım atalım. O yani gelecek. Anlatabiliyor muyum? Onu söylüyor. Bilinmeyen şeylerin arkasına kendini de hapsetme. O sana kendine en daha fazla e, kendine zarar verir. Toprak şövalyesiyle ne dedik burada zaten biz? Sadık korunmalı. Yani burada kendine verdiğin sözleri onurlandır dedi. Lütfen harekete geçmeden önce zaten düşündün. Zaten bir şeyler hani e, yoluna gitmedi ki sen bu duruma geldin ve bu kadar üzüldün ve gözyaşı döktün. Artık burada lütfen başka bir bakış açısına dön. Kendini sev, korkma, sınırlarını çiz ve ilerle dedi. Bakın evliliğin üstüne evlilik geldi tekrar. Ve boşluk hissi.
Sizden ayrıldığında yokluğunuzun acısını hissetti. Sessizliğinizin sizi kandırmasına izin vermeyin. Bakın o kadar çok için içsel olarak kendinize dönmüşsünüz ki burada. Ya işte ben gidersem pişman olacak bir şey yapmak istemiyorum. Ben orada iş yerinden çıkarsam işte orada e, üzülür mü? Ya da işte birini terk etmek istiyorsunuz. Hayatınızdaki e, kendi kendinize diyorsunuz ki eyvah olsun ya, o acı, o üzüldü. O çok üzüldü. Vicdan muhakemesi yapıyorsunuz ya da insanlar size kurnaz bir şekilde vicdan muhasebesi yaptırıyor size. Lütfen bunu yapmayın. Ben size vicdansız olun demiyorum. Gidin, eğer ki yapılması gereken durumlar varsa, hatalıysanız, biliyorsanız, bunun tam tersi yaşandıysa hayatınızda demek ki böyle olması gerekiyor ve adım atmanız lazım. Üzdüğünüz kişiler, kırdığınız kişilerden gidin helallik isteyin, yine önünüze bakın belki de. Belki de bunu söylüyor. Ama kendini kandırma. Ya kendini kandırma. Yani kendini kandırmak için, buradan terk etmemek için burayı e, sebepler arama kendine. Anlatabiliyor muyum? Evet. Sizi tam olarak evlenmelik bir insan olarak görüyor ve güçlü hissediyor ve çaba sarf etmeni istiyor. İlham veriyorsun. Bazı arkadaşlarım, evet, bir yerlerden bir teklif, bir evlilik teklifi, zaman geldi artık. Yuva kurmak e, olayına giriyor olabilirsiniz. Belki de bu yuva kurma olayı ya da işte tekrar bir birliktelik başlatma olayı ya da bir anlaşma ve sözleşme, herhangi bir şeyle ilgili. Mesela atıyorum bir ev alacaksınız, bir araba alacaksınız ve o borcun altına girmekten korkuyorsunuz. Korkmayın dedi. Bilinmeyen şeyler her zaman bizi korkutur. Ama sen yeter ki adım at ki o bilinir olsun. Evlilik teklifi, yeniden tekrar bir teklif almaya doğru yönlenecek arkadaşlarım da var gibi. Korkma dedi. Korkma. Sen alma verme dengesini sağlam tut. E, aldığın kadar ver, verdiğin kadar al. Almadan hiçbir şey yapma. Sınırlarını çiz. Yeni bir hayata başlıyor olma olasılığın olabilir. Hayal kırıklığına uğramamak için baştan sınırını koy dedi. Kime ne söylenmesi gerektiği gibi konuş, kendini güzel ifade et. Sen kendini ifade etmiyorsun ama seni anlamalarını bekliyorsun der kartlarım. Ve burada bir anlaşma, bir sözleşme, eskilerden birilerinin hayatınıza da dahil olması, bir anlaşma söz konusu ve ruhunuzun şifa bulacağını, istediğiniz doğrultuda da ilerleyeceğinizden bahsediyor. Ama lütfen en önemli olan şey kendinizle muhakeme kurun. Artık yara aldım, yara aldığınız geçmişteki yaralardan ya da travmalardan artık bir kurtulun. O yaraların bile size gelmesini engelleyin.
O yaralar her seferinde gelip gelip size böyle bir hmm, saldırıp saldırıp gitmesin o yaralar. Anlatabiliyor muyum? Ona siz müsaade ediyorsunuz. Eski yaralarınızın kananmasını. Lütfen bunu mümkün olduğu kadar tabii ki de. Dualardır, meditasyonlardır, bunlar çözümdür ya da hayata farklı bir bakış açısı içerisine girmeniz sizi daha doğru bir yerlere götürecekmiş gibi gözüküyor yoldaşlar. Şuradan da size e, işaret kartlarımdan sistemin mesaj, mesajı olarak haydi bakalım benim arkadaşlarıma bir tane buradan alalım, bir tane de e, şuradan alacağım. Hadi bakalım benim arkadaşıma ne söyleyecekmiş. Tek bir tane alıyorum. Hadi buradan alalım. Yine bakın aynı şey geldi. Korkunun, korkunun ürpertisi. Korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun. Korktuğun için yeni hayatına ilerleyemiyorsun. Korktuğun için o yolda gitmekten tedirginsin. Korkma dedi. Evet tabii ki de böyle hani korkusuzum ben Allah oradan oraya oradan oraya giden böyle hani böyle bir duruma da değil. Lütfen geçmişten aldığın her e, durumla yolunda ilerleyeceğin her durum karşı karşıya getir lütfen. Yani oradan bir şeyler öğrendin. Şimdi işte geçmişte olsaydı bugünkü aklımla. İşte bugünkü aklındasın. Şimdi bugünkü aklınla ilerle görelim der kartlar. Korkma. Korkunun yüzünden korktuğun için eylemlerini sınırlandırma. Harekete geç lütfen. Kendi hayatın için harekete geç. Kendi planların için harekete geç. Bazen bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanırlar. Aldanmadığından emin ol dedi. Bu sana gelsin. Ee, aldanmadığından emin ol. Kendini kandırmadığından. Yine burada ay resmedilmiş. Ay biliyorsunuz bizim bilinçaltındaki korkularımızdır. İşte korku üzerine korku veriyor. Lütfen aldanma. İşte bu vesvese. Anlatabiliyor muyum? Buradaki size olan e, hilekarlık burası. O vesvese sizi kemiriyor ve sizi yiyor ve tüketiyor. O vesveselerden kurtulup kendinizi artık birazcık daha adadığınız bir hayata doğru ilerleyin dedi. Lütfen burada hepimiz tabii ki de bir şeyler yaşıyoruz ama en doğru e, nasıl söyleyeyim cümleleri alarak e, illa ki siz burayı dinliyorsanız buradan almanız gereken mutlaka bir mesaj vardır. Lütfen kendinize göre uyumlandığınızı lütfen alıp kabul edin yoldaşlar. Özel danışmak isteyen e, arkadaşlarım e, WhatsApp iletişim numaram mevcuttur açıklamalarda. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz.
Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Kendinize gerçekten çok iyi bakın. <laughs> Etkileşim bırakan tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.